Arkadaş olmaya çalışıyorum. 1. Şu an hızlı maç ve atlıyorum. Atlıyorum. Atladım. Bakıyorum. Ve işaret fişeğimi. Ve silah çıkmıyor. Atayım bari. Ve adam hemen zıplayayım. Arkadaş olalım. Ve sıkıyor oldum 1/0. Tekrar başladım, gene zıplıyorum. Ve başlıyorum. Benimle oynamak isteseniz yazın ama yazmıyorsunuz. Üzülüyorum. Atlamak üzereyim. Buraya atlayacağım. Silah çıkmadı. Yine çıkmadı. Silahsız arkadaş olmaya çalışacağım. DP çıktı. Adam yürüyor. Zıplamaya başlıyorum ama nerede olduğunu bilmiyorum. Bu belli öldürecek. Öldüm neyse 2/0. 2 için atıp unutmayın derim.